Yani bütün şeyler, bu immünoterapinin tamamı pahalı. <laughs> Yani çünkü bunları teknolojik olarak biz üretmediğimiz için e, Türkiye'de bunlar yapılabilirse ancak, yani e, teknoloji transferi yapılıp da Türkiye'de yapılırsa e, o zaman ucuzlayacaktır.
Ama bir şey söyleyebilirsin.
Hindistan bunu yapabiliyor. Hindistan, e, Amerika'da yapılan tüm ilaçların aynısını Hindistan'da yap- yapabiliyorlar. E, hatta şeyde bile yapıyorlar. Bu Hindistan'dan ayrıldı ya, Bangladeş'te. Bangladeş'te yapılan çok pahalı ilaç şeyler var, ilaçlar var. E, yani teknolojinin transferi lazım. Küba yapıyorsa biz niye yapamayalım? Yani immünoterapi aslında e, geleceği, yani şeyin, e, kanserin geleceğini immünoterapi belirleyecek.